Geceyi delen bir çığlık, evin karanlığını paramparça ediyor. Karan, elinde kanlı mendil, nefesi kesilmiş halde odaya giriyor. Gözleri, içinde sakladığı öfke ve korkunun aleviyle yanıyor. "Artık geri dönüş yok," diye fısıldıyor. Zeynep, titreyen parmaklarıyla eski bir defteri açıyor, sayfaların arasından düşen solmuş fotoğraf, yüreğini buz gibi kesiyor. Kapıda beliren Ferhat, karanlık bir gülümsemeyle konuşuyor, "Beni oyuna getireceğinizi sandınız, büyük hata." Yağmur pencereleri döverken, uzaklardan yaklaşan sirenler sessizliği boğuyor. Karan, ağır ve tehditkar adımlarla Zeynep'e yaklaşıyor. "O gece, oradaydın, değil mi?" Zeynep'in nefesi boğazında düğümleniyor. Aniden ışıklar sönüyor. Zifiri karanlık, adeta nefes alıyor. Derin bir sessizlik, sonra soğuk bir fısıltı, gerçek, çoktan ortaya çıktı. Gölgelerden beliren silüet, geceyi sonsuza dek değiştirecek. Kapının ardında bekleyen gözler ise,